Yeniden merhaba. Sizlere Türkiye'deki Zoom kullanıcılarının bilmediği 5 tane çok güzel özellikten bahsedeceğim. Zoom'dayız zaten. Buradan uygulamalı göstereceğim için ekranımda görüyorsunuz diye düşünüyorum. Ve birinci özelliğimiz güzellik filtresi. <laughs> Böyle bir özelliği var Zoom'un. İhtiyacımız olduğundan değil ama özellikle kamera açık toplantı ya da derslerde kullanıyorsak ne kadar da olsa bir ön plandayız ve böyle bir şey, böyle bir dokunuş yapma şansımız varsa neden kullanmayalım? Ben sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl yapıyoruz? Stop videonun yanında küçük bir ok var, ona basıyoruz. Video settings'e basıyoruz. Video ayarları. Çıkan ekranda şurada Touch up my appearance, görünüşüme bir dokunuş yap, bir rötuşle diye bir şey var. Onu tıklıyoruz. Hatta geri alayım, bir daha bakın şimdi. Direkt böyle bir pürüzsüzleştirdi. Şöyle daha çok belli olur. Evet. Çok iyi. Bundan sonra videolarımı hep böyle çekmeye <laughs> karar verdim. Bu birinci özelliğimizdi. İkinci özelliğimiz yine settings'e yani ayarlara girmemizi gerektiren bir şey. O yüzden aynı yerden girelim. Çünkü bizi bu ayarlara getiriyor aslında. Biz video ayarlarına geldik ama bütün ayarlar da burada aynı yerde. Burada keyboard shortcuts diye bir şey var. Klavye kısa yolları. Sıklıkla kullandığımız şeylerin aslında öyle girip de butonunu, tuşunu, menüsünü arayıp bulmak yerine direkt kısa yolunu, klavyeden yapılan kısa yolunu öğrenip onu çok daha hızlı ve aktif bir şekilde kullanabiliriz. Tabii ki bütün bu listeyi böyle ezberleyeceğimiz anlamına gelmez. Dediğim gibi sıklıkla kullandığımız, işte burada her şey var. Yani video açma, kapama, sesi açma, kapama, ekranı paylaşma, bırakma, kaydı durdurma falan birçok şey var. Buradan 3-5 tane böyle sık kullandığımız özelliğin kısa yolunu öğrenirsek ki sonuçta bedava hesap kullanıyorsak 40 dakika limitimiz var. Yani biraz zamana karşı da yarışıyoruz ne kadar da olsa. Ne yapabilirsiniz? Buradan öğrenip 3-5 tanesini çok hızlı kullanabilirsiniz. Ayrıca buranın aslında en hoşuma giden şeyi de bunları değiştirebilirsiniz. Bakın mesela videoyu başlatıp durdurmanın kısa yolu buymuş. Buna tıklıyorum. Bunu silip başka bir bana kolay gelen bir kısa yolla, ya ben işte burada ezberleyemiyorum, bunlar zor geliyor falansa size kolay gelen bir başka bir kısa yolla da bunu değiştirip, ben şimdi bunu değiştirmek istemiyorum o yüzden geri getirdim buraya tıklayıp kendiniz o şekilde hızlıca kullanabilirsiniz. Evet, üçüncü özelliğe geçelim. O da host atamakla ilgili. Host nedir? Host ev sahibi, host bu toplantının sahibidir. Bu ders toplantısını düzenleyen, ayarlayan, kuran kişidir. Şu an host benim mesela. Bir tane de denek öğrencim var. Katılımcım var. Zaten ben girer girmez ne yapıyoruz? Manage Participants her zaman açarım. Burada katılımcıyı görüyorum. Şimdi bu katılımcıyı host yapmak Nasıl bir durumda ihtiyaç olabilir? Yani öğrenci olarak düşünmeyin de mesela konuk bir hoca, başka bir hoca dersimize katılmış olabilir. O bir şeyler anlatacağı zaman ben tüm yetkilerimi, kontrolü ona verip onun işte ekranı paylaşmasını, onun ses açıp video açıp kapayıp onları onun yapmasını izin vermek isteyebilirim. Böyle bir durumda onu host atayabilirim. Ya da ne olabilir? Ayarlarda şey yaptım. Bütün benim dışımdaki kullanıcıların ekran paylaşmasını, işte bir şey yapma, her şeyini engelledim, kapattım diyelim. Security'den böyle şeyler yapılıyordu. Önceki videomda <laughs> anlatmıştım. Ama bir öyle bir an oldu ki bir tane öğrencinin hakikaten bir şey yapmasını, bir ekran paylaşmasını falan istedim. Gidip şuradan bütün kullanıcıların ekran paylaşımını açmak yerine sadece o öğrenciye yetki verip onu host yapıp yapacağı şeyleri yapıp anlatıp bitince geri alma yoluna da gidebilirim. Merak etmeyin, geri alabiliyoruz. Şimdi göstereyim nasıl olduğunu. Gerek işte konuk katılımcımıza, gerek işte bir tane sınıf başkanı, bir öğrenciye bir şey yaptırmak istediğimizde şu more'a basıyoruz. Bakın katılımcının üstüne geldim. More çıktı. Make host dedim. Emin misin dedi. Evet dedim. Zaten host yap olan kişinin yanında parantez içinde yazar. Bakın artık onun yanında yazıyor. O host oldu. Bakın benim toolbar'ıma, araç çubuğuma azaldı resmen butonlar. Çünkü benden gitti. Host o oldu artık. Artık bunları göremiyorum. Korkmayın, geri alabiliyorsunuz. Yani bunun tabii ki öyle bir şeyi var. Yani o kişiye tekrar tıklarsanız şurada invite var, mute me var falan, burada butonlar var ya. Şurada 3 noktaya basıyoruz. Reclaim host'a bastığımız zaman you are the host now. Şimdi tekrar siz ev sahibisiniz. Bakın tekrar ben oldum ve bakın butonlarım geri geldi. Anında istediğim zaman direkt alabilirim yani hiçbir sıkıntı yok. Buna da engel olamaz yani. Ama özellikle böyle bir hocanın daha ekstra bir katılımcının daha olduğu durumlarda hakikaten o kişiyi de host yapmak isteyebiliyoruz. Yahut bahsettiğim farklı durumlarda da başka birine host atayabiliyoruz. Bu da böyle bir özellikti. Dördüncü özelliğimize gelelim. Dördüncü özelliğimiz silinen toplantı ayarlarıyla ilgili. Ayardan ziyade kurulmuş, hazırlanmış, schedule edilmiş bir toplantının silinmesi. Toplantı şeyinden bahsediyorum yani. Sadece o toplantı kurulumundan bahsediyorum. Yoksa kayıttan falan bahsetmiyorum. Video kaydı falan değil bu. Bunu anlatabilmem için öncelikle tabii dersleri nasıl ayarladığınızı bilmek gerek. Birçok yolu var çünkü. Direkt böyle instant meeting dediğimiz böyle hızlı başlattığımız anında hani o gün dersim mi var, geldim girdim açtım, o şekilde de yapıyor olabilirsiniz ki mümkün. Ama ben mesela nasıl yapıyorum? Bir haftanın içerisinde hangi günler hangi saatte derslerim olduğunu biliyorum. Ona göre hafta başında girip hepsini kuruyorum. Bunu daha önceki <laughs> ilk videomda anlatmıştım. Hatta şöyle hemen göstereyim. Schedule a meeting butonundan işte girip hangi gün hangi saatte olsun, işte Adı ne olsun, o dersin içeriğinde nelerden bahsedeceğiz, işte katılımcılar ne yapabilsin, ne yapamasın, parola ne olsun, bütün şeyleri ayarlayabildiğimiz bir şey vardı. O yüzden oraya girip bütün haftanın toplantılarını 5, 6, 7 tane alt alta ayarlayıp sonra vakti geldiğinde girip girip start'a basıp o günkü şeyi başlatıp çok rahat edebiliriz. Ben o şekilde yapıyorum. O yüzden de aralarda bazen şöyle bir şey oluyor. Bu böyle yapanların başına gelebilir. Bir tanesini silmek istiyorum mesela. Yanlışı silebilirsiniz ve onu geri getirmeyi göstermek istiyorum. Profilimdeyim. Meetings'e geldim. Bir tane örnek toplantı şey yapmıştım ben. Kurmuştum Schedule a Meeting'den. Sırf şu an hani gösterebilmek adına yapmıştım bunu. Görüyorsunuz. Bir tane burada şey var. Normalde böyle alt alta 5, 6, 7 tane şey olabiliyor ve aradan silinebiliyor. Sildim. Tabii silmeden önce de uyarıyor. Ama ben yine de sildim. Yanlış olduğunu fark etmedim. Şimdi gitti. Anında şu an bana bir e-mail gelir. E-mail gelir. O e-mailin içeriği falan da İngilizce. Hani orada da belki hani ne olduğunu, ne diyor diye düşünürseniz ben onu size hızlıca açıklamak istedim. O e-mailde bir tane link olacak aslında ve oradan biz toplantıyı kurtarabileceğiz. O da bizi böyle bir meeting trash can dediğimiz bir şeye yönlendirecek. Yakın zamanda silinenler, recently deleted kutusuna yönlendirecek. Onun dışında da biz bunu aslında normalde görmüyoruz ama bir şey silene kadar bu oluşmuyor. Çünkü ilk kez bir şey sildiğiniz andan itibaren şurada recently deleted şeyi oluyor. Yani bu yakın zamanda silinenler butonu oluşuyor. Hemen oraya tıklayıp bakın sildiğimiz şeyi recover, yani geri getirip kurtarabiliyoruz. Ve bu şekilde tekrar ekranı yenilediğimiz zaman geri geldiğini göreceğiz. Evet. Çok şükür kurtardık, sıkıntı yok. Ama bunun özelliği şu, şöyle bir olayı var. Sadece 7 gün boyunca bunu yapabiliyorsunuz. 7 günden fazla orada kalırsa ve fark etmezseniz kalıcı olarak siliyor. Tamam. Toplantı kurma ve ondan sonra silinen toplantıyı geri getirmeyi de anlattık. Bu dördüncü özelliğimizdi. 5'e geldik. En sevdiğim. Çok güzel bir özelliği Zoom'un. Bunun adı da Breakout Rooms. Breakout Rooms şuradaki gördüğünüz buton. Sizin şeyinizde çıkmıyor olabilir. Çünkü daha aktive etmemişsinizdir. Ben zaten o aktive etmeyi anlatacağım.
Ama ondan önce nedir onu söyleyeyim. Bu Breakout rooms şu işe yarıyor. Yani konferansı küçük odacıklara bölmemizi sağlıyor. Bu açıdan çok kullanışlı bir şey. Çünkü bizim normalde yapamadığımız, teknoloji geldikten sonra, uzaktan eğitime geçtikten sonra şikayetçi olduğumuz şeylerden bir tanesi neydi? İnteraktiviteyi nasıl sağlayacağız? Yani karşımızda 20 tane öğrenci bizi dinliyor. Okey, tamam, bu şekilde dersi yapıyoruz da bunların group work dediğimiz grup çalışması veya kendi akranlarıyla eşleşip böyle yapmaları gereken interaktif, onların da aktif olması gereken şeyleri nasıl yapacağız sorusu akıllardaydı. Bunu da şu şekilde çözüyoruz. İşte bu konferansı odalara bölme butonuyla küçük küçük işte istediğiniz kadar üçerli gruplar, dörderli gruplar, ikişerli gruplar çok sık kullandığım halinde çocuklar ayrı küçük odacıklara bölünüyor ve kimse onları görüp duymuyor. O yüzden onlar rahatça orada yapmaları gereken şeyi yapıyorlar. Mesela biz özellikle yabancı dil eğitiminde birçok şeyi yani konuşmaları gerekiyor, bir iletişim kurmaları gerekiyor. 20 kişiyle aynı anda benim iletişim kurmam ne kadar zorken, ki o da o kadar zor değil ama o küçük odacıklarda çok daha rahat ki hem kimseden çekinmeden en azından o yapmaları gereken role play midir artık yapmaları gereken alıştırmayı yapabiliyorlar. Tabii ki kimsenin görüp duymamasında şöyle bir istisna var hoca dışında. Hoca bütün odaları gezebiliyor, ziyaret edebiliyor. Bununla ilgili ayrı bir video çekmeliyim gerçekten. Breakout Rooms'un ne özellikleri olduğunu, nasıl kullanılabildiğini anlatan ayrı bir video çekeceğim. Size sözüm olsun çünkü gerçekten böyle tüm öğretmen arkadaşlarımın bilmesini istediğim, bunu kullanın demek istediğim bir özellik. Çok güzel bir özellik. Zoom'u böyle gözümde parlatan ve yani bir eğitsel amaçlı kullanılabileceğini beni ikna eden birçok özelliğinden bir tanesi de budur yani. Şimdi ben size çok kısa şöyle gösterebilirim mesela. Tıklayınca ne oluyor? İşte kaç tane odaya bölelim? Otomatik rastgele mi atayalım odalara? Siz elle tek tek eşlemek mi istersiniz öğrencileri falan diye soruyor. Siz onu odaları yarat diyorsunuz. Odaları aç diyorsunuz, kapa diyorsunuz. Sonra herkes orta alanda tekrar burada buluşuyor ve geri bildirim sağlayabiliyorsunuz. Bu özelliği nasıl açtığımızı, aktive ettiğimizi göstereyim. Profilimizden Settings'e giriyoruz. Yine ayarlara giriyoruz. Ve burada tek aşağı doğru iniyoruz. Bayağı bir sürü listeli ayarlar var. Ta en aşağı kadar, en aşağıya yakın inmemiz gerekiyor. Zaten bir tek yerde breakout room kelimesi geçiyor. Merak etmeyin, karıştırma imkanınız pek yok. Sadece bir yerde. Şimdi gelecek. Bakın breakout rooms diyor. Bunu aktif hale getirdikten sonra artık sizin de kuracağınız bütün toplantılarda ne olacak? Bu buton görünecek o andan itibaren.
Aktif olacak, kullanabilirsiniz. Evet, teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Böyle daha da çok şeyler var anlatmak istediğim ama onları da başka videolarda anlatırım. Biraz kendimi zor tutuyorum fark ettiyseniz. Sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü. Hepimizin işine yarasın bu dönemlerde istiyorum. Kıymetli yorumlarınızı, fikirlerinizi, ne yazmak, ne sormak isterseniz yorumlara bırakın lütfen. Ben onları görmekten memnuniyet duyarım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.